Arkadaşlar merhabalar. 9. sınıf biyoloji 1. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Tabii ki de güncel müfredata göre hazırladık soruları. İlk etkinliğimiz aşağıdaki boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz denmiş. Başlayalım ben. Bu kelimenin bulunduğu ortama göre renk değiştirmesi o duruma göre bir adaptasyon durumudur. Yani biz buna adaptasyon diyeceğiz arkadaşlar bu olaya. En sayıda amino asitin protein artı su oluşturması tepkimesine dehidrasyon tepkimesi diyeceğiz. Çünkü dehidrasyon tepkimesinde su açığa çıkar. Bakın burada da su açığa çıkmış mı? Evet, su açığa çıkmış. Küçük bir molekül olan amino asit de büyük bir molekül olan proteine dönüştüğü için bu bir dehidrasyon tepkimesidir. Laktoz büyük bir moleküldür, disakkarittir. Su ile ilgili tepkimeye girmiş. Bakın sudan da aklınıza geleceği üzere hidroliz diyeceğiz bu tepkimeye. Hidroliz diyeceğiz. Hemoglobinin yapısına katılır. Eksikliğinde anemi rahatsızlığı görülür. Bu hangi durum için geçerlidir? Mineralin eksikliğinde, yani demir mineralinin eksikliğinde gerçekleşir. Kanın pıhtılaşması sinirsel iletimde de kalsiyum minerali ne yapacaktır arkadaşlar? Görev alacaktır. Canlılar tarafından birinci sırada enerji verici olarak kim kullanılır? Tabii ki de sizlerin de söylediği gibi karbonhidratlar kullanılır. Yıkımı daha kolay olduğu için. İnorganik bileşikler enerji vermezler. Bakın burası çok önemli. Enerji vermez. Mesela su içtiğimiz zaman enerji elde edemiyoruz arkadaşlar ama suyun birçok özelliği var tabii ki de bildiğiniz üzere. Organik bileşikler enerji vericidirler. Organik bileşikler nelerdir? İşte karbonhidratlar, yağlar, proteinler, enzimler, vitaminler değil mi? Bu şekilde sıralayabiliriz. Karbonhidratların monomerleri bağlanır diyor. Yani buraya bir bağları yazacağız. Karbonhidratlar birbirlerine glikozit bağı ile bağlanır arkadaşlar. Karbonhidratların monomerleri neydi? Glikozlu iki glikoz monomeri arasındaki bağ nedir? İşte biz bu bağı ne diyoruz? Glikozit bağı diyoruz. Proteinlerin yapı taşı olan amino asitler arasındaki bağ ne diyoruz? P'den aklınıza geleceği üzere peptit bağı diyoruz. Peptit bağı diyoruz. Lipitler de birbirlerine ester bağı ile bağlanacaktır arkadaşlar. İnsan vücudunun dışarıdan hazır olarak aldığı amino asitlere. Yaklaşık olarak 20 adet amino asit var arkadaşlar. Bunların 8'ini biz dışarıdan temel, esansiyel dediğimiz dışarıdan almak zorunda olduğumuz amino asitlerdir. Biz bu amino asitlere temel ya da esansiyel amino asit diyoruz. Aşağıdaki boşluklardan doğru olana D, yanlış olana Y yazınız denmiş. Proteinlerin yapısının yüksek sıcaklık, basınç, pH gibi etkenlerle bozulmasına denatürasyon olayı denir. Doğrudur arkadaşlar.
Enzimler de protein yapılı olduğu için aynı mantık enzimler için de geçerlidir. Bunu da bu şekilde söyleyelim. Üreme canlıların ortak özelliğidir ifadesi yanlıştır. Ben sınavda %100 olarak bir ekstra bir durum olmazsa canlıların ortak özelliklerinden soru bekliyorum arkadaşlar. Canlıların ortak özellikleri nelerdir? İşte beslenme, sindirim yapma, boşaltım değil mi? Bunları bu şekilde çoğaltabiliriz. Nişasta depo polisakkaritleri olup, polisakkarit olup bitkilerin yapısında bulunur, evet. Nişasta bitkilerin depo polisakkaritidir. Bu şekilde söyleyebiliriz. Farklı enzimlerin substratı aynı olabilir mi? Evet, aynı olabilir arkadaşlar. İnorganik bileşikler sindirilemezler. Doğru. Zaten inorganik bileşikler hücre zarından direkt olarak geçebiliyor. Neden sindirelim ki? Sindirme dediğimiz olay. Neden sindiririz? Hücre zarından <clears throat> geçemeyen molekülleri sindiririz arkadaşlar. Geçemeyen moleküller sindirilir. Zaten inorganik bileşikler mesela su içtiğimiz zaman sindirmeye gerek yok ki direkt hücre zarından geçebiliyor. Enzimin etkinliğini arttıran maddelere inhibitör maddeler denir. Yanlıştır arkadaşlar çünkü bakın adından üzere inhibitör yani indiren, düşüren anlamında. Bu enzim etkinliğini azaltan bir maddedir arkadaşlar inhibitör. Doğrusu ne olacak? Doğrusu aktivatör madde olacak mıdır? Evet, aynen öyle. Aktivatör madde olacaktır. Enerji verici olarak görev yapan yağ, protein ve karbonhidratların hücrede enerji için kullanımı sıralaması. İlk olarak kimler kullanılır? Karbonhidratlar kullanılır. Daha sonra yağlar kullanılır. Daha sonra proteinler kullanılır. Proteinler neden en son olarak kullanılır arkadaşlar enerji verici olarak hücrede? Çünkü proteinler yapıya katılır. Mesela fosfolipid hücre zarının yapısına katılacak arkadaşlar. Bu yüzden dolayı proteinleri biz enerji üretmede son sırada kullanırız. Eşit miktardaki enerji kapasitesine göre sırası. Yani mesela 1 gram karbonhidrat, 1 gram yağ, 1 gram proteini düşünelim. Bu değerleri atıyorum arkadaşlar. Mesela yağ 10 olsun, protein 8 olsun, karbonhidratla 6. Yani yağ, daha sonra protein, daha sonra karbonhidrat şeklindedir. Ancak proteinler ve yağların yapıya katılma oranları daha fazla olduğu için biz karbonhidratları kullanırız arkadaşlar. Yapıya katılma sıralamaları proteinler, yağlar ve karbonhidratlar şeklindedir. İnşallah bu üçüncü soruyu anlamışsınızdır arkadaşlar. Şimdi gelelim dördüncü soruya. Bütün canlılar hücresel yapıya sahiptir. Evet, tek hücreli olabilir, çok hücreli olabilir. Ama hücresel yapıya sahip olma canlıların ortak özelliği midir? Evet, ortak özelliğidir. O zaman doğru. Sindirimin amacı enerji üretmektir diyor. Doğru mudur? Hayır arkadaşlar, sindirimin değil, beslenmenin amacı enerji üretmektir. Beslenme.
Sindirimin değil. Yanlış. Yanlış olduğu için buradan devam ediyorum. Canlıların tümü boşaltım yapar. Evet doğrudur. İkinci çıkıştan çıkarız arkadaşlar. Yani cevabımız ikinci çıkış olacak. Beşinci sorumuz. Karşılaştırılan özellikler verilmiş asitler ve bazlar için. Asitler suya H artı iyonu verir. Bazıları ise OH eksi iyonu verir arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Mesela hoca hani sorarsa, gerçi bu kimyaya giriyor biraz ama NH3 bazdır arkadaşlar. Tamam. Bunu ekstra bilgi olarak verelim. pH aralığı asitlerin 0'a 7'dir. Bazıların 7'ye 14'tür. 0'dan 7'ye doğru düşündüğümüz zaman arkadaşlar şöyle düşünelim mesela 0'dan 7'ye doğru. 0'dan 7'ye doğru. Soldan sağa doğru yani 0'a doğru yaklaştıkça asitliğin kuvvetliliği artar arkadaşlar. Bazılıkta da tam tersi 7'den 14'e doğru gittikçe artar. Tatları asitlerin tatları nedir arkadaşlar? Ekşidir değil mi? Asitlerin tatları ekşiyken bazılarının tatları acıdır. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya, kırmızı turnusol kağıdını da bazılar neye dönüştürür arkadaşlar? Maviye dönüştüreceklerdir. Evet, burası bu şekildeydi. Geldim güzel bir yere. Aşağıdaki tabloyu uygun şekilde doldurunuz. Glikoz artı maltoz oluşturabilmek için glikoz artı glikoz maltoz. Glikoz artı glikoz maltoz. Glikoz artı fruktoz sakkaroz. Sakkaroz. Ya da sükroz da diyebilirler arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Glikoz artı galaktoz nedir? Laktoz artı sudur. Bakın bak laktoz, galaktoz. Hani gaye olumsuzluk gibi düşün ya da küçük bir şey gibi düşün. İşte küçük laktoz gibi aklına getir. Glikozla birleştirdiğin zaman laktozun oluşu aklına gelsin. Evet. Polisakkaritlerin yapı taşı tek çeşit. Evet, neydi polisakkaritlerin yapı taşı? İşte binlerce glikozun bir araya gelmesiyle oluşan yapıydı polisakkarit değil mi? Evet. Şimdi bize diyor ki polisakkaritin yapı taşı tek çeşit glikoz olduğu halde 4 farklı çeşitte olmasının nedenleri. 4 farklı çeşitte ne vardı? Nişasta var mıydı? Evet, nişasta vardı. Glikojen vardı. Selüloz vardı. Bir de kitin vardı. Bunları bir bilelim arkadaşlar. Bunların özelliklerini bilelim sınava girmeden önce mutlaka. 4 farklı çeşit olmasının nedenleri: 1. Glikoz sayılarının farklı olması. Glikoz sayılarının farklı olması. Atıyorum mesela örnek veriyorum. İşte nişasta 500'dür. Örnek veriyorum. İşte glikojen 550. İşte selüloz 570. Atıyorum kitin de 600'dür. Yani farklı sayıları olması etkilidir. Ya da bağlanma şekillerinin farklı olması. Bağlanma şekillerinin farklı olması. Bu iki özelliği bilmemiz yeterli olacaktır.
Bu ikisi önemliydi. Evet, şimdi bu olaylar var. Su ile ilgili bir olay tabii. Şuraya su için diyelim. Su için. Evet. Kıyı bölgelerinin ılıman iklim yapısı dediğimiz zaman suyun bizim neyini anlayacağız buradan arkadaşlar? Suyun öz ısısının yüksek olması. Öz ısısı ile ilgili bir durumdur arkadaşlar. Evet. Zehirli maddelerin zehir etkisini düşürme etkisine biz ne diyoruz bu duruma? Tabii ki de zehir maddelerin zehir etkisini düşürdüğü zaman biz bunlara ne diyoruz? Çözücü özelliği diyoruz değil mi? Çözücü özelliğinden dolayı zehirli maddeleri zehir etkilerini düşürüyor. Enerji vermez arkadaşlar. Su enerji vermez. Evet. İlk 8 sorumuz bu şekilde. Tabii ki de sorularımıza devam ediyoruz. Soru sorumuz. Yağların hangi özelliği enerji metabolizmasında kullanıldığında karbonhidrat ve proteinlere göre daha fazla enerji elde edilmesinin nedenleri nelerdir denmiş. Ve denedik. En fazla enerjiyi birim başına düşündüğümüz zaman işte 5 gram yağ, 5 gram karbonhidrat, 5 gram protein yediğimiz zaman en fazla enerji bizlere yağlar veriyor. Bunun nedeni nedir diye sormuş arkadaşlar. Yağların karbonhidrat ve proteinlere göre daha fazla hidrojen içermesi. Hidrojen içermesinden dolayı, daha fazla hidrojen içermesinden dolayı biz bunları ne diyoruz? Aynen öyle. Daha fazla enerji elde ederiz. Daha fazla hidrojen içerdiği için. Evet, bir amino asitin yapısını görüyorsunuz şekilde. Evet, baktığımız zaman bir amin grubu var, radikal grup var. İşte burada da karboksil grubu var. Zaten söyledim. Bir no COH yapısı, yani şöyle bir yapı gördüğümüz zaman biz bunlara karboksil grup diyeceğiz. Eğer sayısal seçerseniz arkadaşlar 12. sınıfta karboksil grubunu göreceksiniz. 2 nolu yapı R ile başlıyor. Radikal gruptur arkadaşlar. Bu yapı değişebilir. Radikal grup, değişken grup diye düşünebiliriz. Burası NH2 arkadaşlar, amin grubu. Amin grubu. Amino asit. Değil mi? Oradan da aklınıza gelmiş olabilir. Evet, enzimlerle ilgili soruya bakalım. E1, E2 ve E3 enzimlerinin iki tane özelliğini yazınız denmiş. İşte A maddesinden E1 enzimi kullanıp B'ye, E2 enzimini kullanıp C'ye, B de E3'ü kullanıp D'ye. Bakın şimdi. İlk durum benim gördüğüm kadarıyla. Farklı enzimlerin aynı substrata etki ederse, aynı substrata etki ettiğinde nedir? Bakın C ve D gibi neymiş? Farklı ürünler oluşur. Aynen öyle bakın. Burası önemli. Farklı ürün oluşacaktır arkadaşlar. Peki bunun haricinde enzimler bakın E1, E2 bakın mesela A'dan B'ye, C'ye bakın enzimler takım halinde çalışır arkadaşlar. Takım halinde çalışır. İnşallah bu iki özelliğini siz buradan çıkartabilmişsinizdir. Evet. Ve bu 12, 13, 14, 15, 16'yı da MEB kazanım testlerinden seçtim. Güzel sorular arkadaşlar. Canlıların gerçekleştirdiği 1, 2, 3 faaliyetlerinden hangileri canlıların tamamı tarafından gerçekleşir? Eşeysiz üreme tüm canlılar gerçekleştirebilir mi? Örnek veriyorum insanlar. İnsanlar eşeyli ürer. Eşeyli ürer. Bakın bir tane bulduğunuz zaman bunun yanlış olduğunu söyleyeceksiniz. Bu kadar. Oksijenli solunum. Oksijenli solunum tüm canlılar yapar mı? İnsanlar yapar. Bitkilerin de yapabildiğini söyleyebiliriz. Ama bitkiler mesela geceleyin oksijensiz solunum yapıyor. Başka canlılar mesela oksijensiz solunum yapan canlılar var mı? Var. O zaman bu da yanlış. Çünkü tüm canlılar için, canlıların tamamı için diyoruz. Biri bile yapmıyorsa ortak özellik değildir. Ama tüm canlılar enerji kullanırlar. Cevabımız yalnız 3'tür arkadaşlar. Güzel bir soru. Depresyon, diş çürüğü, egzama, saç dökülmesi gibi rahatsızlıkların nedeni vücudumuzdaki asit baz dengesinin bozulmasıdır. Bu durum asit ve bazların homeostasiye etki etmesinden kaynaklanır. Homeostasiye etki etmesinden kaynaklanır. Etki etmesinden. Homeostasi dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Kararlı bir iç denge mekanizmasıdır. Kararlı bir iç denge mekanizmasıdır. Evet, geldim 14. soruya. Güzel bir soru. Hayvanların deposal polisakkariti nedir diye sorulduğunda hemen alacaksınız. Diyeceksiniz ki glikojendir. Hayvanların yapısal yapıya katıldıkları kitin değil mi? Mantarların işte o baktığımız zaman biraz yapılara ve ameliyat iplikleri yapımında kitin kullanılır. Bitkilerin depo polisakkariti nişastadır. Bitkilerin yapısal polisakkariti de selülozdur arkadaşlar. Selüloz bitki çeperinin yapısına katılır. Evet, 15. sorudayız. Monosakkaritlerle ilgili olarak 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Kanda bulunan tek karbonhidrat çeşididir. Evet arkadaşlar doğru. Monosakkaritler için doğrudur. Sindirime uğradıktan sonra hücre zarından geçebilir. Ya zaten bu küçük molekül. En küçük molekül, tamam mı? Diyelim ki bak şimdi hayal edelim. Şöyle bir hücre zarımız var. Daha hücre konusunu görmüyoruz ama hayal edeceğim. Basit bir şey. İçeriye diyelim ki artı 5 ile artı 7 arasındaki özellikteki maddeler girebilecek atıyorum. Bu monosakkaritler artı 6. Yani neden sindirsinler? Mesela disakkaritleri düşünelim. Mesela artı 10 gibi düşünün. Disakkaritler artı 10 bu aralıkta mı? Değil. Artı 10 bu aralıkta değil. Ne olacak? İşte sindirilecekler. Biraz sindirildikten sonra yine buradan içeri geçebilecekler. Tamam mı? Böyle küçük işte sayısal seven arkadaşlar böyle basit taktikler yapabilirler. Yapısında bir tane glikozit bağı bulunur. Şimdi düşünelim bak. Bir tane glikozum var.
Nereye bağlayacağım? İki tane olsaydı derdin ki evet bir tane glikozit bağı var derdin. Tamam. Hangisi doğrudur? Yalnız bir. İnşallah burayı da anladık. Doymuş yağ asitleriyle ilgili karbon atomları arasında bağların hepsi tektir. Evet. Çift olsaydı zaten bir tane bile çift olsaydı doymamış yağ asidi diyecektik. Yapısına katıldıkları yağlar oda sıcaklığında sıvıdır. Sıvı değil katıdır arkadaşlar. Genellikle hayvansal kaynaklı yağ asitleridir. Doğru mu? Doğru. Cevabımız 1 ve 3'tür. Evet arkadaşlar 9. sınıf 1. dönem 1. yazılı güncel sorular bu şekilde. Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Sorularımız biyoloji portalı ve MEB kazanım testlerinden oluşmaktadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.